Tayvan'dan gelen bir diğer çalışma gene beslenme ile ilgili. Özellikle omega 3'ün beslenme diyet içindeki rolü çok uzun zamanlardan beri biliniyor. Hastalar hekimlerine geldiklerinde bununla ilgili sorular soruyorlar ve bununla ilgili ek maddeleri alıp almayacaklarını talep ediyorlar. Bunun ne kadar gerçek olduğunu araştıran çalışmalardan bir tanesi olarak göze çarpan 2021'in önemli sonuçlarından birini vermesi açısından önemli bir çalışma. Hafif Alzheimer hastalarının özellikle hastalığın ilerleme yolunda bir biyobelirteç dediğimiz kandan alınan bir madde ile takip edilebildiğini biliyoruz. Bu kandan alınan maddeler hastalığın ilerleyip ilerlemediğini, hastalığın temel göstergelerinden bir tanesini izlemek açısından önemli. Özellikle omega 3 alan hastaların omega 3 almayan hastalara göre erken dönemden izlenmeleri sırasında bu biyobelirteçin artıp artmadığını araştıran bir çalışmada 131 katılımcının üzerinde yapılan bu deneyde çıkan sonuç aslında omega 3'ün çok da öyle kişilerde bir diyet farklılığı yaratmadığı şeklinde. Ancak biraz daha derin çalışma yapıldığında kişilerin özellikle konuşma ve dil fonksiyonlarına omega 3 almayanlara göre biraz daha olumlu etkisinden bahsediliyor. Ancak henüz daha bu tip gıdaların doğal gıdalar olmaktan çıkartılıp endüstriyel bir hap halinde veya endüstriyel maddeler halinde alınması için bir erken dönemde olduğumuzu da unutmamamız gereken bir çalışma olarak da karşımıza çıkıyor.